Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalında yaptığı değerlendirmelerde yatırımcılara dikkat çeken uyarılarda bulundu. Trump-Putin görüşmesinin piyasalarda iyimserlik oluşturduğunu belirten Memiş, bazı varlıklardaki düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirirken, kimi seviyeler içinse kesinlikle yatırım yapılmaması gerektiğini vurguladı. Altın, gümüş, döviz, borsa, petrol ve kripto paralarla ilgili yıl sonu beklentilerini de paylaşan Memiş, yatırımcılara uzun vadeli strateji uyarısında bulundu. Dolar kuru 40.86 kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Birkaç hafta içinde, yani Ağustos ayı bitmeden 41 lira seviyesini teknik olarak bekliyorum. Yine yıl sonu hedefimiz 45 lira seviyesi. Dolar tarafında düşüş yönlü öngörümüz yok. Euro dolar paritesi 1.17 seviyesinin üzerinde haftayı tamamladı. Malum düşüşler vardı. 11.17 seviyesinin altına sarktı. Tekrar dar bant aralığında oyalanmaya devam ediyor. 1.15 seviyesinin altında her sarkmayı da alım fırsatı okuyacağız. Neden? Çünkü yıl sonu yine o 1.18 seviyesi görüldü ama hedefimiz 1.20 yukarıda. Yine 1.15 seviyesinin altında rakamları yine alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz. Euro kuru 47.85 Türk Lirası seviyesinde. Yıl sonuna kadar beklentimiz 55 Türk Lirası bazlı ve dolayısıyla da düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmeye tekrar devam edeceğiz. Uluslararası piyasalarda ons altın 3336 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Yine yatay bir kapanış var. Haftalık kapanışı 3368 dolar seviyesinin aşağısında kapattı. Tekrar 3305 dolar seviyesi destek seviyesi. Yukarıda 3368 dolar seviyesi direnç seviyesi. Bu bant aralığında kısa vadede oyalanmaya devam edecek. Ancak o Rusya-Ukrayna savaşından bir barış haberi gelirse, biz anlaştık haberi gelirse, bu sefer bizim Kasım-Aralık ayında öngördüğüm 3000 dolar seviyesi kaçınılmaz olacaktır. Yine yıl sonuna kadar malum 3000 dolar seviyesini beklemeye devam ettiğimiz için bu bant aralığı bizim için bir alım fırsatı olmaya devam edecek. Yine yıl sonuna kadar önümüzdeki aylarda 3000-3500 dolar aralarında oyalayacaklar. Ben Kasım'a kadar temkinli bekleyişime yine devam ettiğim için Kasım'a kadar yine beklemeyi tercih ediyorum. Şu anda elinde altın bulunduran yatırımcısı yine uzun vade için beklemeye devam etmeli. Düşüşler mutlaka olacaktır. Bu düşüşleri ya ilave olarak değerlendirmesi lazım ya da eline para geçmiş olanlar alım fırsatı olarak değerlendirmesi lazım. O yüzden düşüşlerin ben kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Ama gelebilecek bir olumlu haberle birlikte düşüş olacaktır. Gram altını fiyatı serbest piyasalarda yani kapalı çarşı piyasasında fiziki altın 4400 liraya bozuluyor. 4416'ya satılıyor. 4400-4416 yani yine 4400 Türk Lirası seviyesinin altına sarkmayan 1 gram altın var karşımızda. TL'ye ihtiyacı olan vardır. Ev alacaklar vardır. Araba alacaklar vardır. Bunları değerlendirebilirsiniz.
Yani bu seviyeler fena seviyeler değil. Önümüzdeki hafta bozup nakil ihtiyacınızı görebilirsiniz. Uluslararası piyasalarda ons gümüş 38 dolar seviyesinde geçen haftada, hafta başında da ifade etmiştim, 3680 dolar seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olabileceğini, düşüş öngörümün devam ettiğini açıklamıştım. 3768 dolar seviyesine kadar geriledi. 1 dolar civarında bir düşüş vardı. Ons gümüş tarafında yine düşüş öngörüm devam ediyor. O yüzden gümüş tarafında aman aman bir yükseliş trendi boğa piyasası daha şimdilik başlamadı. Ama elinde gümüş bulunduran arkadaşlarımızın gümüşlerini bulundurması lazım. Tekrar gümüş tarafında yine yıl sonu hedefim 45 dolar seviyesi olduğu için bu tarafta beklemeyi yine tercih ediyorum. Gram tarafında da 50 lira seviyesinde bir kapanış var. Aşağıda 48 lira destek seviyesi, yukarıda 51 lira direnç seviyesi. Bu bant aralığını takip ederseniz aman aman bir yükseliş beklemiyorum gümüş tarafında. O yüzden 49 lira seviyesinin altında sarktıkça kademeli alım yapabiliriz diye düşünüyorum. Brent petrolün varil fiyatı 65.74 dolar seviyesinden kapanış yapmıştı. %1 değer kaybıyla karşımızda. Ben düşüşlerin kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Yine yukarı yönlü hareketler devam edecektir. O yüzden petrol fiyatları benim nazarımda alım fırsatı sunmaya devam ediyor. Savaşın olduğu her yerde silah lobisi, petrol lobisi kazanandır. Çok düştüğü zaman bir haber akışı gelir. Onu tekrar 70 dolara yükseltirler. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Bitcoin tarafında ısrarla bir aydır 120 bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapmayın uyarılarımı tekrar etmekte fayda var. Bir aydır bu çağrımı yapıyorum. 112 bin dolar seviyesine kadar gerilemişti. Oradan tekrar 119 120 000 dolar seviyesine kadar götürdüler. Geniş bant aralığında dalgalanıyor. 117.474 dolar seviyesindeydi en son. Tekrar benim paramla pahalı. Şahsen buralardan alım yapmayı çok da tercih etmiyorum. Ama 112 bin dolar seviyesine geldiği zaman burada yine %50 alım yapılabilir çağrım vardı. Yine aynı öngörüm geçerli. Özellikle altcoin'ler tarafındaki arkadaşlarımıza Eylül'e kadar bekleyeceksiniz. Eylül'e kadar size ekmek yok uyarılarım vardı. Yine aynı düşüncem geçerli. Eylül ayına çok bir şey kalmadı. Artık Eylül ayı itibarıyla altcoin'deki arkadaşlarımızın da artık yüzünün güleceği bir süreç karşımızda olacaktır. Dolar endeksi 98 seviyesinden kapanış yaptı. Altın gümüş rasyosu da 8776 seviyesinden kapanış yaptı. Bütün enstrümanlar sınırda kapanış yaptı. Bir yön kırılması olacaktı, ya iyi ya da kötü. Bu görüşme cuma akşamı yaşandığı için, piyasalarda hafta sonu kapalı olduğu için bir etkileşim olmadı piyasalarda. Dolayısıyla hepsi tam böyle orta göbek seviyede kapanış yaptı. Artık pazar gecesi saat 12 itibariyle bütün Asya piyasalarında ve Avrupa piyasalarında sabah bir bakacağız. Yeni bir fiyatlamayla haftaya başlayacağız. Ama dediğim gibi beklediğimiz o kırılma yaşanmadı. İki ihtimal vardı. Ya iyimser ya da kötümser.
Dananın kuyruğu kopacak, bir kırılım olacak. Ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü. Kötümser bir açıklama gelmedi. Benim nazarımdaki %50 ihtimal %75 iyimserle çıkmıştır. Dolayısıyla piyasalar artık iyimserliği yavaş yavaş satın alır. O yüzden önümüzdeki hafta araba alacak, ev alacak veya nakit ihtiyacı olan arkadaşlarımız vardır. Pazartesi günü bu ihtiyaçlarını görebilir. Finans analisti İslam Memiş, sosyal medya kanalından piyasaya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Alaska'da dün akşam gerçekleşen Trump-Putin görüşmesi sonrası savaş veya barış anlamında bir sonuca varılamadığını belirten Memiş, ancak görüşme olumlu sonuçlandı. Şimdi Zelenski bir açıklama yaptı. Ve bu iyimserlikle birlikte muhtemelen Trump bu işi bağlayacak. Burada bir ateşkes gelme olasılığı benim nazarımda güçlendi ifadelerini kullandı. Yatırımcıların yatay seyirdeki piyasaları takip etmesi gerektiğini belirten Memiş, yıl sonuna kadar 11.812.000 puan seviyesi endeks bazında geçerliliğini korusa da benim endeks tarafında yine teknik olarak düzeltme ihtiyaçları olduğu için ben şahsen beklemeyi tercih ediyorum dedi. Altın ve su hisseleriyle ilgili değerlendirmelerde de bulunan Memiş, uzun vadeli yatırım stratejisini vurguladı. Geleceğin Bitcoin'i su, geleceğin altını su. Biz uzun vadeli bir yatırımcı olduğumuz için bu %100 yükselişler, %40 düşüşler bizim umurumuzda değil. Bizim elimizdeki hisse adetlerini çoğaltmak gibi bir sürecimiz var. Dolayısıyla aradaki düşüşler, yükselişlere takılmıyoruz. Önemli olan hisse biriktirmek. Döviz piyasasına dair öngörülerini paylaşan Memiş, dolar kuru 40,86 kuruş seviyesinden haftayı tamamladı. Birkaç hafta içinde yani Ağustos ayı bitmeden 41 lira seviyesini teknik olarak bekliyorum. Yıl sonu hedefimiz ise 45 lira seviyesi. Euro, Türk lirası kuru 47,85 kuruş seviyesinde. Yıl sonuna kadar beklentimiz 55 Türk lirası bazlı ve dolayısıyla düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz dedi. Memiş ayrıca Euro Türk lirası kuru 47,85 kuruş seviyesinde. Yıl sonuna kadar beklentimiz 55 Türk lirası bazlı ve dolayısıyla da düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmeye tekrar devam edeceğiz, dedi. Uluslararası piyasalarda ons altının durumuna da değinen Memiş, ons altın 3336 dolar seviyesinden haftayı tamamladı. Yine yatay bir kapanış var. Çünkü bir kırılma olmadı. Aşağıda 3305 dolar, yukarıda 3368 dolar seviyeleri kritik. Eğer Rusya-Ukrayna savaşından bir barış haberi gelirse, Kasım ayı sonrası öngördüğüm 3000 dolar seviyesi kaçınılmaz olacaktır, ifadelerini kullandı. Memiş, ben Kasım'a kadar temkinli bekleyişime yine devam ettiğim için Kasım'a kadar yine beklemeyi tercih ediyorum. Yani uzun vadeli bir yatırımcı olduğum için Kasım ayı benim için önemli. Farklı sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Jeopolitik gerilimler yaşanabilir. Yine malda kalmayı tercih ediyorum, dedi. Gram altın fiyatlarına dair Memiş, gram altın Türk lirası fiyatı serbest piyasalarda 4400 liraya bozuluyor, 4416'ya satılıyor.
4.404-416 seviyesinin altına sarkmayan 1 gram altın var karşımızda. TL'ye ihtiyacı olanlar için seviyeler fena değil, önümüzdeki hafta bozup nakit ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz dedi. Gümüş ve Bitcoin'e dair de yatırımcıları uyaran Memiş, elinde gümüş bulunduran arkadaşlarımız yine gümüşlerini bulundurmalı. Yıl sonu hedefim 45 dolar seviyesi. Gram tarafında 50 lira seviyesinde bir kapanış var. Aşağıda 48 lira destek, yukarıda 51 lira direnç seviyelerini takip edin. Bitcoin tarafında ise 120 bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapmayın. 112 bin dolar seviyesine geldiğinde %50 alım yapılabilir dedi. Trump'ın görüşmesinden çıkan iyimser hava piyasalara yansıdı. İslam Memiş, YouTube üzerinden yaptığı yayında 18-22 Ağustos haftasında altın fiyatları, dolar kuru ve borsa için kritik seviyeleri değerlendirdi. Alaska'da yapılan Trump'ın görüşmesinde kesin bir ateşkes açıklanmasa da olumlu mesajlar verildi. Ukrayna lideri Zelenski'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek Trump'le görüşeceğini duyurması, piyasalar açısından barış umutlarını artırdı. İslam Memiş, Trump bu işi bağlayacak gibi görünüyor. Ateşkes ihtimali güçlendi dedi. Borsa İstanbul 100 endeksi haftayı 10.870 puanda tamamladı. %0,43'lük yükselişe rağmen Memiş, endekste fiyatlar yüksek, yıl sonuna kadar 11.812.000 puan geçerliliğini koruyor ama teknik olarak düzeltme ihtiyacı var ifadelerini kullandı. Son dönemde öne çıkan su hisselerinde %100 yükselişin ardından %40 düşüş yaşandığını hatırlatan Memiş, bu hisseler geleceğin altını. Uzun vadeli yatırımcılar düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmeli dedi. Ons altın haftayı 3336 dolar seviyesinde kapattı. Memiş, 3000-3500 dolar bandında dalgalanmanın süreceğini belirterek, Kasım ayına kadar temkinli bekleyiş sürecek, düşüşler alım fırsatı olmaya devam edecek dedi. Gram altın ise serbest piyasada 4.404-416 Türk Lirası aralığında işlem gördü. Memiş, nakit ihtiyacı olanların bu seviyelerden satış yapabileceğini söyledi. Ons gümüşte haftalık kapanış 38 dolar seviyesinde gerçekleşti. Memiş, düşüşün 36,80 dolara kadar sürebileceğini belirtirken yıl sonu hedefinin 45 dolar olduğunu yineledi. Brent petrol ise haftayı 65,74 dolar seviyesinde kapattı. Düşüşler kalıcı olmayacak, yeniden 70 dolar seviyesi görülebilir dedi. Bitcoin için 120 bin doların üzerinde alım yapılmaması uyarısını tekrarlayan Memiş, 112 bin dolara gerilediğinde %50 alım yapılabilir dedi. Altcoin yatırımcılarına da seslenen Memiş, Eylül itibarıyla yüzlerin güleceği bir süreç başlayacak yorumunu yaptı. Trump'ın görüşmesinin ardından kötümserlik azalırken, İslam Memiş iyimserliğin %75'e çıktığını söyledi. Piyasalar artık iyimserliği satın almaya başladı. Altın fiyatları ve dövizdeki geri çekilmeler yatırımcılar için fırsat olmaya devam ediyor dedi. Altın piyasaları yeni haftaya güçlü bir başlangıç yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ve Avrupa liderlerinin Rusya ile olası barış anlaşmasını görüşeceği kritik toplantı öncesinde ons altın yeniden yükseldi. Jeopolitik riskler Türkiye piyasalarına da yansıdı.
Gram altın haftaya %0,5 yükselişle başladı ve 4409 Türk Lirası seviyesinden işlem gördü. KCM Trade Baş Piyasa Analisti Tim Waterer, altının güne baskı altında başladığını ancak 3330 dolar seviyesinde güçlü alım desteği bulduğunu vurguladı. Waterer, Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvil getirilerinin gerilemesi altına biraz nefes aldırdı dedi. Uzmanlara göre, ons altının 3354 dolar üzerinde kalıcılık sağlaması halinde 3374 dolar seviyesinin hedeflenebileceği ifade ediliyor. Gün içi destek noktaları ise 3328 ve 3316 dolar olarak öne çıkıyor. Yatırımcıların gözü, Beyaz Saray'da yapılacak diplomatik görüşmelere çevrildi. Basına yansıyan bilgilere göre, geçici barış önerisi kapsamında Rusya'nın Ukrayna'nın doğusundaki bazı bölgelerden çekilmesi masada. KCM Trade analistleri, görüşmeler öncesinde piyasanın temkinli hareket etmeyi sürdürdüğünü ve yatırımcıların her iki yönde de sınırlı hareketlere hazırlıklı olması gerektiğini belirtti. Öte yandan, Eylül ayında faiz indirimi beklentilerinin güçlenmesiyle birlikte piyasalar gözünü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, Başkanı Jerome Powell'ın bu hafta Jackson Hole Sempozyumunda yapacağı konuşmaya çevirdi. Powell'ın açıklamaları, altın fiyatlarının yönü açısından kritik önem taşıyor. Trump-Putin görüşmesine dikkat çeken Memiş, toplantıda savaş ya da barış adına net bir karar çıkmadı ama olumlu bir görüşme yapıldı dedi. Barış veya ateşkes ihtimalinin artmasının yatırımcıları cesurlaştırabileceğini ifade eden uzman, bu gelişmelerin piyasalara olumlu yansıdığını söyledi. Borsa İstanbul 100 endeksinin haftayı 10.870 puanda tamamladığını belirten Memiş, bu seviyelerin yüksek olduğunu ve temkinli olunması gerektiğini vurguladı. Yıl sonu için 11.800-12.000 puan aralığının hedef olabileceğini dile getiren Memiş, düzeltme ihtimalinin sürdüğünü hatırlatarak kesintisiz yatırım yapmak yerine dikkatli olmak daha doğru dedi. Dolar TL'nin haftayı 40 Türk Lirası 86 kuruş seviyesinde kapattığını belirten İslam Memiş, Ağustos bitmeden 41 TL'nin teknik olarak görülebileceğini söyledi. Yıl sonu için ise 45 Türk Lirası hedefini koruduklarını ifade etti. Dolar tarafında düşüş beklemiyoruz diyen Memiş, yatırımcıları uyardı. Euro, Türk Lirası kuru şu an 47 Türk Lirası 85 kuruş seviyesinde. Memiş'in yıl sonu beklentisi ise 55 Türk Lirası. Euro o dolar paritesinin 1.15 seviyesinin altına sarkmasının alım fırsatı olacağını vurgulayan Memiş, yıl sonunda 1.18-1.20 bandının hedef olduğunu söyledi. Uluslararası piyasalarda ons altın 3336 dolar seviyesinde bulunuyor. İslam Memiş, kısa vadede 3305-3368 dolar bandının takip edilmesi gerektiğini belirtti.